Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Acil Yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Hemen açalım. Arkadaşlar kaynağımızın içindekiler kısmı otuz beş bölüme ayrılmış ve toplamda üç yüz seksen üç sayfadan oluşuyor. Mantık konusuyla başlayıp üçgenin alanı konusuyla da bitiyor. İlk olarak konu öğrenme testleri var arkadaşlar. Devamında da konu uygulama testleri geliyor. Bu kitapta herhangi bir konuyu çalışmaya başladığınızda önce sizi soru tipleri karşılayacak. Örneğin bunun gibi birinci tip, ikinci tip. Bu soru tipleri sınavlarda mutlaka karşınıza çıkacak tarzda. Bunlar klasik sorulardan oluşturulmuş arkadaşlar. Konu uygulama testlerinde de soru tipleri bu sefer harmanlaşmış biçimde karşınıza çıkacak. Testlerin içerisinde hem klasik hem de yeni nesil sorular var. Ayrıca sorular kazanım sıralı olarak hazırlanmış. Tüm soruların çözümlerine ulaşmak için de Matematik Feneri YouTube kanalına bakabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.